Herkese merhabalar. Bugün itibariyle İsviçre genelinde başlattığımız oyuncak, elbise, ayakkabı, engelli malzemeleri toplama işini tamamladık. Tırımız doldu. Aynı zamanda minibüsümüz de doldu. Allah nasip ederse bir iki hafta içerisinde Türkiye'ye göndereceğiz. Bürokrasi, bürokrasi işleri hallolduktan sonra e, tırımız üç gün içerisinde İzmir Kuşadası'nda olacak. Bizi buradan destekleyen herkese çok teşekkürler. Katkı sağlayan herkese de Allah razı olsun. Bir dahaki kampanyaya kadar herkese selamlar İsviçre'den. İyi günler.
İsmim Harun Canbulat. E, Kimsesizler ve Sokak Çocukları Derneği Kuşadası Başkanıyım. E, öncelikle geldiğiniz için hoş geldiniz diyorum hepinize. E, uzun süredir beklediğimiz tır geldi. Kimsesizler ve Sokak Çocukları Derneği olarak İsviçre'de bulunan Türk vatandaşlarına çok teşekkür ediyorum. Onun haricinde İsviçre Melekleri diye İsviçre'de bulunan derneğe, Levent Pekel ve Süleyman e, Çılbırcı arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz. E, Kuşadası'nda bulunan e, yardıma muhtaç insanlarımıza e, elimizden geldiği kadar bir şeyler yapabilmek için mücadele veriyoruz. Bu mücadele esnasında e, biliyorsunuz ki pandemi döneminde e, elimizden gelen her şeyleri yaptık. Ama e, şu beklediğimiz tır geldi sonuçta. Ve bu e, tırın içerisinde giyim eşyaları, ayakkabılar, pantolonlar, gömlekler, çocuklarımız için oyuncaklar, bilimum malzemeler var. Bunları elimizden geldiği kadar e, yardıma muhtaç ailelerin çocuklarına ve e, tüm insanlara e, dağıtacağız.
Peki toplam ne kadar geldi?
on bir ton e, malzeme geldi. E, oyuncak, kırtasiye malzemesi, pantolon, gömlek, ayakkabı ve bunların hepsini e, yardıma muhtaç insanlara dağıtacağız. Kuşadası halkına çok teşekkür ederim bize destekledikleri için.